bin dokuz yüz seksen doğumluyum. doksan dörtte İstanbul'a gittim. İstanbul'da bu iş üzerinde çalıştım. Doğalgaz, kalorifer, su tesisatı üzerinde çalıştım. iki bin ikiye kadar İstanbul'da çalıştım. Ondan sonra tekrar memlekete geldim. Biraz burada kaldım. Adana'ya gittik aileyle beraber. İş için aynı şekilde. Adana'da doğalgaz gelmişti Adana'ya. iki bin ona kadar Adana'da çalıştım. Sonra memlekete geri dönüş yaptım. Şimdilik de kendi işimizi yapıyoruz. iki bin on sekizde Aksu Yapı Marketimizi kurduk. Biz Hatay halkına su tesisatı, kalorifer tesisatı ve bunların montajlarını, bunların tesisat arızalarını, kaçak ve ona benzer hizmetleri en güzel şekilde vermeye çalışıyoruz. Çoğunlukla tesisat malzemesi. Bunun yanında hırdavat malzemelerimiz var. İleriki zamanlarda bunları daha büyük çapta yapmaya çalışacağız Allah izin verirse.